Merhabalar, bugün bir Haziran, ben Gökçe Çalışan, uzmancoin ekranlarında beraberiz. Bugün biraz Tether'den konuşacağız. Biliyorsunuz ki genel olarak boğa sezonunda görmeye alışık olduğumuz şey Tether dört yüz milyon dolar daha para bastı gibi haberlerin arttığı. Ve bu süreçte biz de piyasaya likidite gireceği için genel olarak bunu bir yükseliş sinyali ve alım fırsatı olarak algılarız. Çünkü daha fazla paranın kripto para satın almak için ekosisteme girdiği şeklinde yorumlarız. Ama şu anda daha farklı bir şey oluyor. Tether şu anda en yüksek rezervine ulaşmış durumda seksen üç nokta iki milyar dolarla ama piyasalarda bir yükseliş görmüyoruz. Bunun nedeninden şimdi biraz konuşacağız. Tether'in kendi web sitesinde yayınlamış olduğu bir makalede zaten bunu görebiliyoruz. Şu anda Tether'de bir rekor durumu söz konusu ama bunun arkasında farklı sebepler var. Şurada web sitesinde tether nokta t o'dan görebiliyorsunuz. En son boğa sezonunda yakaladığı bu miktara tekrar ulaşmış durumda. Tether piyasadaki tek stabil coin olsaydı eğer bunu bir yükseliş ve alım için insanların yönelmesi şeklinde bir sinyal olarak algılayabilirdik. Ama Tether tek stabil coin değil. Evet, borsalarda, merkezi borsalarda en azından en çok kullanılan sabit coin olmasıyla beraber DeFi'nin tercihi daha çok hala Circle'ın sabit coin'i U S D C'den yana. Şimdi total sabit coin miktarına baktığımız zaman bu piyasada oldukça büyük, yüz otuz milyar dolara yakın ve bunun seksen iki milyar dolarını, yani üçte ikisini neredeyse Tether şu anda oluşturuyor. Burada zamanla yaşamış olduğu değişikliği görebilirsiniz farklı sabit coinlerin ve Tether'deki yükselişi şuradan görebiliyorsunuz zaten. Ve diğer bir taraftan aslında bu sürecin kaybeden sabit coinleri oldu. Bunlardan ilki Binance'in B U S D'si, ikincisi de Circle'ın U S D C'si oldu. Hatırlarsanız geçmiş haber akışına ilk olarak Binance'den başlayalım. Binance'in kendi çıkartmış olduğu Paxos'un ihraççısı olduğu ve Binance U S D anlamına gelen B U S D'si var. Ve bunun Paxos isimli A B D'li bir şirket ihracını yapıyor. Ancak geçtiğimiz dönemde alınan bir karar üzerine S E C'nin daha doğrusu Paxos'u uyarması nedeniyle Paxos B U S D ihracından vazgeçeceğini duyurdu. Şu anda daha fazla B U S D basılmıyor. Aksine B U S D'ler geri döndükçe B U S D'lerin yakımı gerçekleştiriliyor. Yani piyasadaki B U S D miktarı gittikçe azalıyor. Diğer bir taraftan buradan kaybolan miktarın, likiditenin diğer sabit coinlere girmesi lazım. Bu noktada da Tether'e daha çok talebin arttığını söyleyebiliriz. Bu işin sadece B U S D ayağı yok, bir de U S D C ayağı var. Onun da başına gelen Silicon Valley Bank'te olan yüklü miktardaki parasıydı. Circle elindeki rezervlerin yaklaşık olarak üç milyar dolarlık kısmını bu bankada tutuyordu ve bankanın iflasını açıklamasıyla beraber hatırlarsanız biz bir depeg olayı yaşadık. Çünkü basmış olduğu U S D C'lerin karşılığında tutmuş olduğu paranın bir kısmına erişimi kesildi bir süreliğine ve bu noktada da U S D C'nin değeri azaldı. Çünkü bunu şöyle düşünebilirsiniz. Ben sizde bir dolarınızı tutuyorum diyorum ve size bir şey veriyorum ama benim tuttuğum şey bir dolar değil artık sıfır nokta sekiz dolarsa sizin elinizdeki miktarında o oranda düşmesini bekleyebiliriz. Bu tamamen her ne kadar bir dolara sabit olması beklense de burada bir dengenin de olması gerekiyor ve bu süreçte de depeg olayı yaşandı. U S D C'nin de bura, bu süreçte market cap'i, piyasa değeri düştü. Diğer bir taraftan sonrasında bu bankadaki mevduatların alınabileceği, çünkü A B D hükümetinin buradaki mevduat sahiplerini koruma yönünde aldığı kararla beraber U S D C tekrar pegine döndü ama o eski dönemindeki miktara ulaşamadı tekrar. Burada ikinci sırada görebiliyorsunuz U S D C'nin durumunu ve şurada iki bin yirmi üç yılındaki düşüşü görebilirsiniz. Şurada tepe yaptığı nokta zaten bu bankaların iflasını açıkladığı o sürece denk geliyor. Sonrasında da burada kırk üç milyar dolarken sonrasındaki düşüşü de buradan görebiliriz. Yaklaşık olarak yirmi sekiz milyar dolara gelmiş, yani yüzde yirmi beşlik bir düşüş yaşamış. E, bu kadar kısa iki aylık bir süreç içerisinde ve burada B U S D'den çıkan ve aynı zamanda U S D C'den çıkan ve sabit coin ihtiyacı olanların Tether'e dönmüş olduğunu gördük bu süreçte. O yüzden de evet, Tether yeni bir rekora imza atmış olsa da bu başına bu şekilde felaketlerin aslında gelmemiş olmasından toplam piyasaya baktığınız zaman toplam miktarda öyle bir değişiklik, bir artış yok. Yani sadece, e, asetler arasında para miktarının kaymış olduğunu gördük bu süreçte. Diğer bir taraftan da Binance'in öne çıkarttığı bir sabit coin var. O da T U S D. Biliyorsunuz B U S D tahtalarında işlem yaptığınızda buradan daha az komisyon çekiyordu ve bunu da şimdi farklı şekilde T U S D tahtalarına yönlendirmeyi tercih etti. B U S D'de zamanla azalarak bitecek. Ee, önümüzdeki süreçte Binance kendi sabit coin'ini tekrar çıkaracak mı onu da göreceğiz. Diğer bir taraftan sabit coin'lerden bahsetmişken Biraz da DeFi'ye değinelim isterseniz. DeFi tarafına baktığınız zaman, bu blok zincirlere baktığınız zaman buradaki sabit coin dağılımlarından kısaca bahsetmek istiyorum. Ethereum hala DeFi'nin kalesi. Yıllardır öyle ve buradaki yüksek fee'lere rağmen para burada kalmaya devam ediyor. İkinci sırada da Tron geliyor. Tron'un aslında üzerinde bir protokol olduğundan çok bahsedemeyiz. Oldukça kısıtlı bir ekosistemi var. Birkaç tane projenin yer aldığı bir sistemi var. Ancak Tron yıllardır borsalar arası, e, para transferlerinde kullanılan bir, e, ağ olması nedeniyle bu kadar büyük bir, e, kullanıma sahip. İnsanlar borsadan borsaya gönderirken, şimdi gerçi Avalanche C-Chain de çıktı, o da oldukça ucuz. Polygon'u da kullanabiliyorsunuz. Birçok birçoğu var ama genel olarak Tron'a, T R C yirmiye alışık insanlar ve bununla beraber de Tron ağında da şu anda oldukça yüksek yield'lar, yani faiz oranları da veriliyor sabit coin'ler için. Bunların etkisiyle Tron ikinci sırada yer almaya devam ediyor. Üçüncü sıraya baktığınızda Binance Smart Chain var. Sonrasında Arbitrum geliyor. Sonrasında da Solana var. Burada da alt tarafta görebilirsiniz. Burası aslında DeFi tarafının kullanıldığına dair bize bir, e, göstergede sağlayan bir metrik olduğunu söyleyebiliriz. Diğer bir taraftan da evet, Ethereum en güçlüsü ve Ethereum'un baktığınızda buradaki para akışına en çok Polygon'la arasında köprüler üzerindeki geçişler var. Buradaki fee miktarlarına da bakalım. Çünkü önümüzdeki döneme baktığınız zaman önümüzdeki dönemde eğer bir boğa sezonu yaşarsak ve Ethereum ağı bu, e, ölçeklendirilme sorununu çözemezse buradaki fee'lerin beş yüz dolarlara kadar çıkabileceğini öngörebiliyoruz şu anda ki bu, e, öngörü, e, bize ya da sıradan bir analiste ait değil, Vitalik Buterin'in kendi sözleriyle ve bu süreçte de diğer Layer one'ların da diğer bir boğa yaşadığımızda yükseldiği bir süreçte yaşayacağız. Bu süreçte de Layer ikilerle bir karşılaştırdığımız zaman şu anda Ethereum'da Ethereum gönderme ücreti bir nokta kırk bir dolar, swap etme ücreti ise yedi nokta sıfır dört dolar. Swap işlemi daha kompleks, arkada birkaç işlem gerçekleştiği için Ether göndermekten daha pahalıya geliyor. Diğer bir taraftan, e, Polygon'a baktığınızda orada sıfır nokta yirmi yediye düşüyor, e, token swap işlemi. O da, e, oldukça güzel. Arbitrum'a baktığınızda biraz üzerinde sıfır nokta otuz bir ile Optimism'de sıfır nokta otuz dokuz ile geliyor. Yani bu, e, noktada en çok kullanılanlar arasında Polygon bir miktar daha ucuz olduğunu söyleyebiliyoruz. Ethereum yedi nokta sıfır dört dolarken sıfır nokta yirmi sıfır nokta otuz dolar bantlarında geziyor Layer ikilerdeki fee'ler genel olarak. Evet, yarın bizim için önemli olacak yine çünkü A B D tarafındaki tarım dışı istihdam verilerini takip edeceğiz. Bugün önden gelen verilere baktığımızda İstihdam verileri güçlü kalmaya devam etti. Bunu görmüş olduk. Yarın da yine volatiliteye hazır olmamız gereken bir gün olacak. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.